Çocuklar merhaba. Şimdi sizinle Türkçe dersinden, e, okulların açılmasından bugüne kadar neler gördüysek, neler işlediysek, işlediğimiz e, temadaki metinlerin etkinliklerindeki konular da dahil, okuma, okuduğunu anlama, e, eş anlam, zıt anlam, e, beş N bir K soruları ve buna benzer pek çok e, konuyu e, işledik. Bunlarla ilgili bilgilerimizi gelin şöyle bir deneyelim, bakalım ne durumdayız? Hangi konulara daha çok bakmamız gerekiyor? Eksiklerimiz var mı? E, bunları tespit edelim ve e, bir sonraki temaya tam hazır geçelim. Hadi bakalım hep birlikte başlıyoruz. Ee, daha iyi görmeniz için biraz büyütüyorum. Şimdi e, öncelikle çoktan seçmeli sorularla başlayacağız. Daha sonra boşluk, eşleştirme, doğru yanlış hepsini birlikte kullanacağız. Şimdi e, önce sorumu okuyorum bu tür durumlarda. Yukarıdaki sözcüklerin çağrıştırdığı kavram boş bırakılan yere yazılacaktır. Bu kavram hangisi olabilir? Evet, bakıyorum otobüs, yaya geçidi, kaldırım, kırmızı ışık. Bütün bunların hepsini kapsayan trafik gözüme çarpıyor. Doğru cevabım trafik diyorum. Evet, ikinci ve üçüncü sorular için bu sarı alanı okuyacağız ve onunla ilgili iki, üçüncü soruların cevaplarını ona göre vereceğiz. Öncelikle soru köküme bir bakıyorum. Bu metin için aşağıdaki başlıklardan hangisi uygun değildir diyor. Şimdi o zaman metnimizi bir okuyalım. Bir zamanlar denizler diyarında suların altında bir ülke varmış. Bu ülkenin kralının altı genç kızı varmış. İçlerinden en güzeli küçükleriymiş. Şimdi burada hangisi uygun değildir diyor. Küçük deniz kızı olabilir, denizler diyarı olabilir. Ama ne temiz ne kirli, hiçbir şekilde denizin bu özelliğinden bahsetmediği için C olamaz diyoruz. Başlıklar metinle ilgili olmalı çünkü. Metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur? Niçin, nerede ve kim? Geri dönüyorum. Nerede sorusunun yanıtı denizler diyarında sular altında bir ülke olabilir. E, kim sorusunun cevabı e, ülkenin kralı olabilir, altı genç kızı olabilir, en küçük kızı olabilir. E, ama nasıl sorusunun cevabı yok. Çünkü şu anda, şu ana kadar okuduğumuz yerde henüz bir olay yok ki nasıl olduğunu soralım.
Evet, onun için cevabımız burada A, niçin, nasıl, yani benzer e, olacak. İnce sözcüğü hangi cümlede diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Şimdi ince, kalın olmayan, yani kalının zıt anlamlısı anlamında da olabilir. Naif, işte kibar ya da ayrıntıya girilmiş, iyi düşünülmüş anlamında da olabilir. İnce değnekle kargaları kovaladı cümlesinde ince kalın olmayan anlamında, ince bir kitap aldıdaki ince de kalın olmayan yani ince anlamında. Ama cevabımız B olacak çünkü ince davranış demek nazik düşünmüş, işte kibar düşünmüş, ince düşünmüş anlamına geliyor. Evet, sıradaki sorumuza geçiyorum. Melisa seni üzdüğüm için nokta nokta dedi. Melisa ya da bir başkası birisini üzdüğü için ne der sevgili çocuklar? Teşekkür etmez, tebrik etmez. Onun yerine tabii ki özür diler. Evet, cevabımız C olacak. Sema kitap fuarından kalın ciltli dört kitap aldı. Bakın burada üç ayrı renk kullanılmış. Yani bu farklı renklerin kullanıldığı söz öbeklerinden hangisi bizim doğru cevabımızsa o rengi işaretleyeceğiz. Yukarıdaki cümlede hangi renkle verilen sözcük grubu nasıl sorusunun yanıtıdır. Şimdi soruyu nereye soruyoruz? Sevgili çocuklar, soruyu yükleme soruyoruz. Burada yapılan iş, oluş, eyleme soruyoruz yani. Bakalım, kitap aldı diyelim biz buna. Kitap aldı. Ee, nasıl kitap aldı? Cevabımız kalın ciltli oluyor. O yüzden yeşil diyoruz. Şimdi neden e, mavi ya da kırmızı değil? Çünkü e, eğer kim kitap aldı deseydik cevabımız kırmızı, Sema olurdu. Nereden kitap aldı deseydik cevabımız mavi, yani kitap fuarından olurdu. Ama e, nasıl aldı cevabımız kalın ciltli, yani C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Yani aynı cümlede iki anlam, iki zıt anlam, zıt anlamın ikisini de kullanmamız gerekiyor. Buraya bakıyorum. Burada herhangi bir ikili zıt anlam göremiyorum. Burada da göremiyorum ama burada hem geniş var, zıt anlamlısı dar da var. Cevabım B diyorum. Güç sözcüğü hangi cümlede zorlukla anlamında kullanılmıştır? Bunu öğrenmenin kolay bir yolu var. Gücü kaldırır yerine zorlukla ya da ona yakın bir ifade koyarsak anlam değişmiyorsa doğrudur. Evet, bakalım arabanın çok güçlü motoru vardı. Buradaki güç e, zorluk anlamında değil. Yani arabanın çok zorluk, zorlukla motoru vardı diyemeyiz. Kendimi yatağa güç attım. Evet, kendimi yatağa zorlukla attım. Bakın bu oluyor.
E, bisiklet insan gücüyle çalışır. Buradaki güç de zorlukla anlamında olmadığı için rahatlıkla B diyebiliriz. Evet, anlam ilişkisi sorusu bu. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi arasında diğerlerinden farklı anlam ilişkisi vardır? Kıyafet, giysi eş anlam sevgili çocuklar. Cümle tümce yine aynı şekilde eş anlam ama sert yumuşak siz de kabul edersiniz ki zıt anlam, farklı anlam ilişkisi burada B seçeneğinde bulunmaktadır. Şimdi yukarıdaki cümlelerde boş bırakılan kutulara sırasıyla hangi noktalama işaretleri konmalıdır? Sarı saçlı mavi gözlü bir çocuktu. Bakın sarı saçlı mavi gözlü. İki aynı görevdeki e, cümle, sözcükler e, arka arkaya sıralandığında virgül kullanılır. Buraya virgül koyuyoruz. Nisan'ın yirmi üç günü çocuk bayramı olarak kutlanıyor. Burada sıra bildiren sayılar var. Buraya nokta koymamız gerekiyor. Eyvah, ezberlediğim şiiri unuttum. Bu da üzerinde taşıdığı duygu yükünden dolayı bir ünlem cümlesi. Yani virgül nokta ünlem sıralamasıyla A diyoruz. Ablam çok içli duygusal bir insandı. Yukarıdaki cümlede hangi sözcük çıkarılırsa anlam değişmez. Sevgili çocuklar, içli ile duygulu aynı anlamda, birbirine çok yakın anlam ya da aynı anlam olduğunda bunları bir arada kullanmamız doğru değildir. Bir yazım yanlışıdır. Dolayısıyla içli ya da duygulu seçeneklere bakıyoruz. İçli var, onu kaldırırsak ablam çok duygulu bir insandı diyerek daha doğru bir cümle kurmuş oluyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi de yazım yanlışı vardır? A. Çektiği fotoğraf yarışmada üçüncü oldu. Burada bir yazım yanlışı göremiyorum. Ee, avcılardan Fatih'e üç saatte geldik. Avcılar bir yer adı. Sonuna gelen ekinde kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Tıpkı burada olduğu gibi. Dolayısıyla B yanlıştır diyorum. Ama yine de bakıyorum C'ye. Evet, C'de de bir sorun yok. O zaman cevabım B diyorum ve geçiyorum. Evet, bir hikayemiz var. Bu hikayeyi okumamız gerekiyor. Okuyacağız ve e, aşağıdaki bakın beş N bir K sorularını ona göre eşleştireceğiz. O aşamaya gelene kadar önce okumamız gerekiyor. Keloğlan ve papağan. Keloğlan her gün ormana gider ve odun toplarmış. Bunları satarak evini geçindirirmiş. Bir gün alışveriş için pazara gitmiş ve hayatında ilk defa hindi görmüş. Satıcı Keloğlan'ın saflığından faydalanmaya kalkmış. Bu kuşun adı papağandır ve konuşan bir kuştur. İstersen sana ucuza satarım demiş. Aslında hindi iki altın ederken adam Keloğlan'dan otuz altın alarak e, Keloğlan'a otuz altını satarak onu kandırmış. Keloğlan aldığı hindiyi eve getirdiğinde annesine olanları anlatmış. Annesi duyduklarına inanamamış.
ve çılgına dönmüş. Akılsız oğlum, senin aldığın papağan değil hindidir. Seni kandırmışlar. Hemen git adamı bul ve hindiyi verip altınları al demiş. Evet, biraz küçülteceğim. Hepsini birlikte görebilmemiz için. Bakın burada altı soru, yani beş N bir K soruları var. Ee, ve burada da altı cevap var. Eşleştirmelerimizi buna göre yapacağız. Ben çizgi çizerek yapmak istiyorum. Keloğlan ormana niçin gidermiş? Odun toplamak için gidermiş. Keloğlan ormana ne zaman gidermiş? Her gün ormana gidermiş. Keloğlan papağanı nereden almış? Hemen bakalım. Papağanı pazardan almış. Keloğlan evini nasıl geçindirirmiş? Bakın cevap burada çok net görünüyor. Odun satarak evini geçindirirmiş. Peki Keloğlan'ı kandıran kimdir? Hepimiz biliyoruz ki satıcı Keloğlan'ı kandırmıştır. Ve son olarak annesi Keloğlan'a ne diyor? Hindiyi ver, altınları al diyor. Şimdi buraları açalım. Ee, onlar da eşleştirme yapıyor rakamlarla. Aynen, evet, biz de doğru olduğunu görüyoruz e, cevaplarımızın. Geldik son sayfaya. Doğru yanlış etkinliklerine. Burada doğru yanlış ve boşluk pardon e, boşluk doldurmaca var. Hemen e, gözünüzün önüne getiriyorum. Ak sözcüğünün eş anlamlısı beyazdır. Doğru sevgili çocuklar, ak ve beyaz eş anlamlı. Üzüntü sözcüğünün eş anlamlısı kederdir. Keder ve üzüntü birbirinin yerine kullanılabilir. Doğru. Ad sözcüğünün eş anlamlısı isimdir. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Erken sözcüğünün zıt anlamlısı çabuktur. Hayır sevgili çocuklar, bu eş anlamlısıdır. Zıt anlamlısı geç olmalı. Bu yüzden yanlış diyoruz. Zor sözcüğünün zıt anlamlısı kolaydır. Yine buna da doğru diyor ve bir sonraki soru türümüze geçiyoruz. Şimdi burada rica, özür, lütfen, iyi günler ve teşekkür sözcükleri var. Bakalım, yardımlarınız için size nokta nokta ederim. Ne edebiliriz sevgili çocuklar? Olsa olsa teşekkür edebiliriz. İstemeden kalemini kullandığım için nokta nokta e, dilerim. Ne olacak? Olumsuz bir davranış var bakın. Olumsuz bir davranışın sonunda rica olmaz. Ne olur? Özür olur. Arkadaşım bana teşekkür edince ben de ona nokta nokta ederim. E, o bize teşekkür etti. Biz ona ne diyeceğiz? Ne ederim diyeceğiz. Rica ederim diyeceğiz sevgili çocuklar. Ve e, sıradaki sorumuz, Ozan boya kalemi, kalemlerimi nokta nokta verir misin diyerek istedi. Ozan güzel yapmış, iyi yapmış. Sihirli sözcüklerimizden lütfeni kullanmış. Okuldan ayrılırken arkadaşlarıma nokta nokta derim. Ne deriz sevgili çocuklar? İyi günler deriz.
Evet, e, burada en son bakın trafik levha ve anlamlarını eşleştirmemiz isteniyor. Bunu da yapın. Şimdi yapalım. Şimdi yalnız şunu unutmamamız gerekiyor. Bakın burada bir bisiklet var. Burada da yaya var. Sevgili çocuklar, e, bunu trafik derslerinde dördüncü sınıfta göreceksiniz ama şu şekilde yuvarlak olan e, trafik levhaları bir şeyi yasaklar, olmaz anlamında. Olmaz der, hayır der. Bakalım, e, dolayısıyla eşleştirdiğimde buna bisiklet giremez, buna yaya giremez diyorum. Burası yaya geçidi, çok belli zaten. Burada da öğrencilerin şeklinden anlaşıldığı için okul geçidi açıyorum ve onlar da aynen benim gibi yapmışlar, görüyorsunuz. Evet sevgili çocuklar, değerlendirmemiz bitti. Buraya kadardı. Ee, şimdi e, artık hatalarımız varsa onları düzeltmenin, eksiklerimiz varsa tamamlamanın, e, hatalarımız yoksa da konuları arada tekrar edip pekiştirmenin zamanıdır. Güzel bir video oldu. Umarım yararlanırsınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.